Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Katil Kim oynuyorum arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olun, like atın arkadaşlar. Bir katil olamadık. İnşallah bu videoda katil olacağız. Bunlar arkadaşlar oyundan çıktığı için diyor. Ama koronadan önce beyler koronadan biri söylüyor ya, yaklaşmayın. Ama ambulans var. Arkadaşlar video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. 300 abone canlı yayın olacak. Ne yapıyorsun dostum? Sen misin katil? Altın yok ki, altın da hepsini almışlar. Luna Park'ta biraz eğlenelim o zaman. Luna Park. Hadi. Nasıl binelim bu atlara? At karınca. Hadi atları gördük de karıncalar nerede? Karınca yok. Abi nasıl bineceğim ben buna? Binemiyorum. O zaman şöyle binmem. Ben bunu bineceğim. Binemiyorum. Abi binemiyorum ki. Aa, düzelmiş. Katil o. Katil o. Katil. Katil o. Katil o. Abi. Katil o abi. Abi bana gelmesin. Çünkü ben gördüm onu. O beni de öldürebilir. Abi onu sıkacağım, bekle bekle. Arkadaşlar oydu ya. Adamın yanındaydı, öldü adam. Tamam. 10 yaptık. Şunu da aldık. Tamam. Bir ay o atışıymış ama ya. Neyse. Katil kırmızı, evet işte CR'li, evet. Aynen. Daha deminki arkadaşlar siz de gördünüz ya. Adamın yanında öldürüyordu bir adamı. Arkadaşlar video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Aha. Bekle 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 bekle. Abi biraz yaklaşmayalım. Adam nerede? Yok bu değil bak. Kırmızı böyle. Kırmızı abi. Abi kırmızılı yok. Daha demin burada işte şuradaki bir adam vardı. Onu öldürdü ama yok olmuş. İki tane okum oldu.
Hı. Bu adam. GG. Hemen ikinci partımıza geçelim. Evet. Arkadaşlar adam da bize numara yapıyordu diğer adam. Vallahi şimdi hemen AVM'deyiz. AVM'nin dedektifi bendim. Dedektifimi aldılar. Sen misin katil? Çok güzel vurduk ama. Bir ayda kaldı. Oranın da şey oldu kahramanı. Burada bir adam ölmüş. Dostum sen misin? Katil sen bana söyle. Ben seni öldürürüm. Bura nereymiş? Evet, burası bilgisayar dükkanı galiba. Bunlar da geçerken yanan şey. Böyle yanıyor. Ne yapıyorsun? Simetrik hareketler mi yapıyorsun? Uyuyor uyuyor. Ama öleceksin ha. Düşeceksin. Hemen ikinci partımıza, pardon üçüncü partımıza geç. Evet arkadaşlar üçüncü partımızdayız. Aşağıdan kanalıma like atın arkadaşlar diyeceğim de adam öldü. Adam ne yapıyor? Kolu kanıyor adam. Adamın kolu kanıyor. Birisi bekle buradan. Bekle. Bir tane iksir alalım. Dostum bana bir iksir versene. Çok güzel. Heh, sağ ol. İçelim bakalım neler oluyor. 20 saniye görünmezlik çok güzel. Dur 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 dur. Katil gördük. Sık. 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 Katili gördük arkadaşlar. Katili gördünüz görünmez olarak. Hani şu an görünmezliğimiz bitti. Katili gördüm. Yazamıyorum, muteliyim. Millete yazardım ama yazamam. Öldürdüler. Hemen dördüncü partımız son. Evet, bu videoda yine katil olamadık. Hep masum olduk. Arkadaşlar videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Aha. Dostum sen misin katil? Katil sen misin? Bekle. Ha, bu adam bizi öldürecek. Kafayı taktı. Böyle göbekliydi katil olan. Katil göbekli. Aa, göbekli böyle göbek. Aynen göbeği var. Böbreği çıkacak. Hemen. Bekle. Hamburger, hamburger.
Aha, burada var mı? Yok, bu değil abi. Nasıl anlatayım abi? Robot resmini mi çizeyim? Kağıtta yok ki. Param yok param. 5 coin'im var. 2 ile join diyor. O zaman 10 coin'im var. 10 param var, çok iyi. 12 oldu. Evet. Aha, topla topla. 3 tane kaldı. Adam öldürecekler. Adamlarımızı öldürüyorlar. Ben değil. Ben senin yapacağın işe tüküreyim ya. Beni niye vurdun? Arkadaşlar video bu kadar da aşağıdan kanalıma abone olun. Like atın arkadaşlar. Güle güle. Bay bay. Adam gitti beni vurdu ya. Abi göbekli adam kaçtan beri adam öldürüyor ya. Abi o arkamdan da vurulmuşum. Arkadaşlar video bu kadar da. Aşağıdan kanala abone olun. Like atın arkadaşlar. Güle güle. Bay bay.